Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Fenerbahçe'den sürpriz transfer var. Devin Özek devrede. Fenerbahçe'nin kariyerini Almanya'da sürdüren yıldız futbolcuya kanca attığı ve Devin Özek'in devreye girdiği iddia edildi. Mourinho yönetimindeki Fenerbahçe'de kurmaylar orta saha transferi için çalışmaları sürdürüyor. Sarı lacivertlerin kariyerini Almanya'da devam eden yıldız futbolcu için devreye girdiği aktarılmış. Sarı lacivertlerin transferde Devin Özek bağlantısını kullanmayı planladığı aktarıldı. Fenerbahçe'nin Bayer Leverkusen forması giyen Palacios'u listeye eklediği aktarılmış. Fenerbahçe'nin Bayer Leverkusen'de daha önce uzun süre çalışmış olan Devin Özek'i pazarlık sürecinde kullandığı bildiriliyor. Palacios geride kalan sezonda Leverkusen'de otuz sekiz mücadelede süre aldı. yirmi altı yaşındaki orta saha bu karşılaşmalarda bir gol kaydetti, altı gol pası verdi. Palacios'un Leverkusen'le kontratı iki bin yirmi sekiz yılında bitiyor. Yıldız futbolcunun değeri kırk milyon euro. River Plate altyapısında yetişen Palacios iki bin on dokuz yirmi sezonu devre arasında Leverkusen'e imza atmıştı. Bayer Leverkusen Arjantinli oyuncu için on yedi milyon euro bonservis ödemişti. İddiaya göre Fenerbahçe Leverkusen'den Palacios için yirmi milyon euro değerinde bir teklif hazırlıyor. Yeni sportif direktör Devin Özek liderliğindeki Türk devi anlaşmayı kalıcı bir transfer ya da satın alma zorunluluğu içeren bir kiralama olarak yapılandırmak istiyor. Arjantinli oyuncu Mourinho'nun gelecek hafta Benfica'ya karşı oynayacakları Şampiyonlar Ligi playoff'u öncesinde orta saha yenilemesi için öncelikli hedef olarak belirlenmiş. Alman ekibi Florian Wirtz ve Frimpong'u Liverpool'a, Granit Xhaka'yı Sunderland'e, Odilon'u Atalanta'ya, Hradecki'yi Monaco'ya ve Jonathan Tah'ı Münih'e kaybederek zor bir zaman geçirdi. Ten Hag'ın görevine yeni başladığı bir dönemde Palacios'un kaybedilmesi yeniden yapılanma gerektirebilir. yirmi altı yaşındaki oyuncu Leverkusen'in iki bin yirmi dört Bundesliga'daki olağanüstü zaferine önemli bir katkı yaparak tüm sezon boyunca yenilgisiz bir performans sergilemişti. Alman kulübü zayıflayan kadro nedeniyle daha fazla ayrılıklardan ziyade takviyeleri tercih edebilir. Palacios Ocak iki bin yirmide River Plate'ten Leverkusen'e yirmi iki milyon euro karşılığında geldi. yüz sekiz Bundesliga maçında on bir gol kaydetti, on dört gol pası verdi. Her zaman ilk on birde başlayan bir oyuncu olmasa da istikrarlı bir oyuncu olarak dikkat çekiyor. Fenerbahçe Avrupa hedeflerini güçlendirmek için onu hızlıca kadroya entegre etmek istiyor.